Hasan Tahsin amca da Samsun'dan stüdyomuza konuk oldu. Uzaklardan geldi.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun.
Mikrofonu yakın tutalım Hasan amca.
Ben Hasan Tahsin Kofoğlu.
Evet.
Samsun Ladik kazasındanım.
Hoş geldiniz.
82 yaşındayım.
Maşallah diyelim hep beraber, nazar almayasınız.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Maşallah.
En kıdemli konuğumuz şu anda. Buyurun.
Evet, şimdiki al. Beyefendi, hususi sizden memnun olduğum için sizi görmeye geldim ben bugün buraya.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Mikrofonu biraz yakın tutalım Hasan amca. Heh.
Görmeye geldim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şöyle ki, benim hastalığım, ben bundan 5 sene evvel bir kere anjiyo oldum. Ondan sonra tekrar geçen sene de 2 defa daha oldum. Evet, anjiyodan memnunum. Yalnız anjiyodan sonra benim bir nefes almamazlık oldu. Harıl harıl böyle ötüyorum bile, körük çeker gibi yani. Ah buyurun. Ondan sonra çok kötüydüm. En nihayette doktora tekrar gittik. Samsun'a. İsmi icap etmez. Senin dedi ciğerler bozulmuş. Oldu falan. Hap yazdılar. Ya bu hap 2 defa kullandık. Bu sefer tekrar bundan bir fayda göremedik. Başka bir doktora gittim. O da başka şey haplar yazdı. Onu da 2 defa kullandım. 15 iğne verdi bize. Sabah akşam vuruyor. Ama o da bitti. Gel gelelim yine tedavi mümkün olamadı. Her nasılsa. Tuttuk şimdi. Benim burada kız kardeşim var. Abi madem ki tedavi olmaz başka bir doktora gidelim. O doktor da çok üstün doktor. İsmini icap etmez.
Evet.
Ondan sonra ona gittik. Dedim ki doktor bey, filan doktora gittim. Şöyle oldu. Hap, mak, ötekilerde 15 tane iğne onu da vurunduk. Ne çare ki? Yine tedavi olamadık.
Evet.
Size bu iğneler kaç çeşit diye sordum. Çok çeşit dedi. İğne vuracaksanız bana iğne yazın. İğne yazacağımı size kim söyledi bana? Ya öyle düşündüm falan dedim. Bak, bak beyefendi etti. Şimdi ben de 3 çeşit sizi tahlile gönderiyorum. İyi. 3 çeşit tahlile gittik. Ondan sonra gelince kadar eve öğlenden sonra saat 2'de gelin, netice vereceğim size. Öğlenden saat 2'de geldik. Bir tane tabii asistanı var böyle. Adam bir bana bakıyor, bir oradaki şeye bakıyor. Ondan sonra bilgisayara bakıyor. Niye bakıyorsun? Ben tanınmak mı istiyorsun? Kaç yaşındasın dedi bana. 82 yaşındayım dedim. Yeminle söylerim ki sizin ciğerleriniz benden çok sağlam dedi. Ben sizin torununuz yerindeyim dedi. Biliyor musun? Öyleyse geç oraya dedim ben de. Geç. Öyleyse bu harlama nereden geliyor dedim. Dedik onu da hocama sor.
Evet hocam size soruyorum dedim. Söyleyin bakayım. Dedi ki bak Kofoğlu abi etti. Benim soy ismim Kofoğlu ya. Kofoğlu abi etti. Siz 82 yaşındasınız. Sizin dedi kalp genişlemesi var dedi. Bundan başka ileri gidemezsin. Sen yürüyeceğin ne kadar biliyor musun dedi. 20 metre gideceksin, dinleneceksin, soluklanacaksın, ondan sonra yürüyeceksin. Böyle pek. Ondan sonra bir de bize bir fıs fıs verdi, ah buyurun. Ondan sonra bir de bir hap verdi. Suya koyduğun zaman kabarıyor ya. O da, bu da yani tedavi edeceğim demiyorum dedi. Ne ya dedim. Bu dedi ancak biraz rahatlaştırır. Öyleyse falan. Eğer ki onu dediğini yapsak, kaderimize bıraksak var ya, biz hapı yuttuk. Sizin tavsiyelerinize uyduk. Efendi, bunu iyi dinleyin. Başımdan geçti söylüyorum. 600 metre koştum ben. Sizin tavsiyenizden sonra 600 metre vallahi ve billahi yeminle söylüyorum.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Ondan sonra hallama mallama bir şey kalmadı. Bu kalp nasıl oldu da daraldı ben anlayamadım. Arkadaş, hiç olmazsa hastaların hududunu, tedavisini önüne geçmeyin ya.
Evet. Şimdi aslında burada Mustafa Hocama da bir söz vermek istiyorum ben. Doktorlarımız aslında yapılması gerekeni yapmaya çalışıyorlar çok doğal olarak.
Tabii yani
Fakat hocam burada belki bir bakış açısıyla işin önünü kapatan bir mantık, bir mantalite var. Yani o da nihayetinde ya iğne verecek ya hap verecek. Bunlar hep hastanın sağlığı için.
şimdi siz ne biliyorsanız onunla tedavi edersiniz.
Evet. Yani bildiğinizin ötesine geçemezsiniz.
Tabii bizim doktor arkadaşlardan istediğimiz yani sadece bu tarafa bakmasınlar. Yani kafalarını sağa sola etrafa yana çevirsinler ve insanlar neler yapıyorlar, insanlar nasıl tedavi oluyorlar, biz neler yapıyoruz onu görsünler.
Evet. Evet. Yani bir insan fayda görüyorsa onun nasıl fayda gördüğüne açık olmak şart.
Şimdi
Esas olan bu.
Şimdi Tahsin amca 20 metre yürüyemezsin denildiği nokta 600 metre koştuğunu ifade ediyor.
600 metre hem de koştum.
Yaşı 82.
Çok zaman da koştum ama yanlış yaptım.
Evet.
Sen dahil adam. O kadar koşmaması icap ederdi.
O zaman şimdi daha az koş.
e, tamam.
Yanlış yaptık. Benim İçişleri Bakanım var ya bu, hatta benimle
<laughs>
Evet. İçişlerine Bakanlığa da şimdi biraz sonra sıra gelecek.
çekişti bile. Bu çekişti bile. Niye yapıyorsun sen?
Şimdi,
Kofoğlu ne yapıyorsun dedi. Sen 20 metre gitmezken 600 metre bir de ne koşuyorsun dedi.
tamam.
Horoza mı seyrediyorsun sanki dedi. Onu böyle
Evet.
Şimdi Cahit Bey,
serencam geçtik.
Evet.
buralarda tedavi de bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi davranmak lazım. Yani hep bir araya gelmek lazım canım.
Evet. Evet. Evet.
Yani nihayetinde.